Tekerleği olan her şeyin videosunu bulacağınız Nadir Araçlar kanalıma hoş geldiniz. Bu arada Nadir Araçlar benim Instagram adresim. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Arkamda gördüğünüz gibi Fiat Scudo ile karşınızdayım. Fiat Scudo artık yerli üretim arkadaşlar. Video başlamadan önce kanalıma abone olup destek olursanız, özellikle şu beğen butonuna basarsak da çok sevinirim. Haydi başlayalım. Fiat grubunun Stellantis'e bağlanmasından sonra Doblo'nun üretimi bitmişti arkadaşlar ülkemizde. Artık yurt dışından geliyordu. Fiorino ülkemizde üretilmeye devam ediyordu. iki bin yirmi dört sonu itibariyle Fiorino tamamen ortadan kalktı. En azından Doblo yeni bir kasa olarak gelmeye devam ediyordu. Ama Fiorino artık bitti. Herhangi bir yeni kasa Fiorino üretilmiyor. Bu boşluğu ne dolduruyor? Tabii ki Fiat Scudo arkadaşlar. Onun yerine üretime başladı. Karşımızdaki araçta yeni Türkiye'de üretilmiş Scudo'lardan biri. Yeni anlaşma devam ediyor. Stellantis'in diğer kardeşleri, yani Doblo'daki gibi diğer Opel Combo'su, Citroen Berlingo'su gibi diğer kardeşleri var. Scudo'nun da aynı şekilde diğer kardeşleri ülkemizde üretilme durumu var. İnşallah anlaşma tamamlanır. Diğer kardeşlerinin tümü de ülkemizde üretilir. Şimdi detaylara bakalım. Fiat Scudo'da neler var? Karşımızdaki araç panel van versiyonu, sekiz artı bir binek versiyonu. Onların da detaylarını vereceğim. O araçların üretim henüz başlamadı. Henüz ticari araç şeklinde olanlar şu an ilk aşamada üretiliyor. İlerleyen dönemde Mart, Nisan gibi arkadaşlar o araçlar da bayilere sevkiyatı başlayacakmış. Ön tarafa baktığımızda halojen farlar burada dikkatimizi çekiyor. Tamamen bir ticari araç anlayışıyla yapılmış. Bunun dolu olan versiyonu da tabii ki led farlar beraber gelecek. Alt tarafa baktığımızda panel van da olsa sis farı yine standart olarak geliyor ve G seri ikiye uyumlu bir araç arkadaşlar. Dolu bir araç güvenlik anlamında. Sinyallerimiz olsun, park lambalarımız olsun, tüm aydınlatmamız halojen olarak yanıyor. Şöyle detayını size göstereyim. Boydan boya birleşik. Yine Doblo'da da buna benzer bir tasarım vardı. Büyük bir Fiat yazımız ve geçmişe bir atıf. Bakın eski Tempra'lardan hatırladığımız dört çizgi Fiat'ın geçmişe atıfı bir çizgi var burada. Ön tasarım bu şekilde Fiat Scudo'da. Şöyle yan tarafa doğru geleyim. Hatta diğer taraftan doğru göstereyim size. Biraz daha aydınlık olsun. Bakalım lastik jant ölçülerimiz neymiş? iki yüz on beş altmış beş R on altı ebatında saç jantlarımız var ve ortada küçük bir kapağımız var. Fiat yazısı üzerinde. İçeride bir izolasyon malzemesi var. Boydan boya burası kapalı. Bu güzel bir detay. Alt tarafta koruma barları var. Plastik olarak yapılmış. Aynalarımız elektrikli olarak katlanabiliyor. Aracı kilitlediğinizde katlanabiliyor. Bundan sonra bu araçlardan çok göreceğiz. Tabii ki yerli üretim olmasıyla beraber fiyat avantajı da var. Daha uygun fiyata bu araçları alabileceğiz. Ticarete yön verecek bir model olarak düşünüyorum. Bakalım bu sözüm ne kadar geçerli olacak ilerleyen zamanda bunu göreceğiz. Arka tarafta disk frenler standart olarak geliyor. Yine arka tarafta da ön taraftaki gibi kapalı bir izolasyon malzemesi var. Büyükçe stop grubumuz var. Yine büyük bir Fiat yazımız. Sol tarafta da Scudo yazımız var. Binek olan versiyonu, yani sekiz artı bir koltuklu olan versiyonu Ulysse ismiyle geliyor. Daha önce böyle bir M P V tarzında bir araç vardı Ulysse. Sanki Opel cephesindeki gibi orada da Zafira vardı yine M P V. Yine bu aracın Kardeşine aynı isim verildi. Burada da yine aynı taktik uygulanmış. Alt tarafta park sensörlerimiz var. Şöyle üçüncü stop lambamız da sol tarafa yerleştirilmiş durumda. Arkadan görüntü bu şekilde. Şimdi kapağı açalım. İç detaylarına bir bakalım. Scudo'yu dizel ya da elektrikli olarak alabiliyoruz. İçeri geçince motor detaylarını anlatacağım. Şimdi hemen yükleme detaylarını size anlatayım. Burayı da açıyoruz. Şöyle yüz seksen derece tabii ki açılabiliyor. Şöyle ahşap bir kaplama var kapı köşelerinde. Şurada bir mandalımız var. Şöyle mandalı çektiğinizde burası tamamen geriye doğru açılıyor. İsterseniz içeriden açmak için de şurada bir kolumuz var. Şöyle çektiğinizde burası açılıyor arkadaşlar. Alçak bir araç olduğunu söyledim. iki metrenin altında bir yükseklik var. Alçak tavanlı yerlere rahatlıkla girebilir. Yani bir Doblo'nun, bakın hemen burada bir Doblo var. Çok da yükseklik farkı yok. Neredeyse birebir aynı gibi arkadaşlar. Doblo'nun anten yüksekliği kadar bir yere giriliyorsa bu araç da oraya girebilir. Uzunluk olarak da dört doksan sekiz ile beş metre otuz üç santim arasında arkadaşlar bu aracın uzunluğu var. Bu araç kısa olan şase, yani dört metre doksan sekiz santimlik olan versiyon. İki teker arası bin iki yüz elli sekiz milimetre, yani şuradaki çıkıntıyla buradaki çıkıntı arası bin iki yüz elli sekiz milimetre bir uzunluk var. Scudo'nun iç yüksekliği ise bir metre otuz dokuz santim. Yani şuradan yükseltisi arkadaşlar tavana kadar olan bir otuz dokuz. Tavan herhangi bir kaplama yapılmamış. Şurada bir plastik kaplama yeri var. Yedek lastiğimiz de hemen bu alt tarafa konumlandırılmış. Hemen onu da size göstereyim. Bakın burada alt tarafta süspansiyonlarımızı görüyoruz. Bağlantılı bir aksımız var. Süspansiyonlarımız bu şekilde. Şöyle detayları görmüş olalım. İçeride sabitleme halkaları var. bir, iki, üç tane burada. Yine sol tarafta da üç tane olmak üzere altı tane sabitleme halkaları var. Şöyle ahşap olarak kaplanmış bu köşeler arkadaşlar. Şöyle detaylarını size göstereyim buranın. Şimdi yan tarafa geçelim. Sürgülü kapıyı açalım. Oranın detaylarına bir bakalım. Şöyle çok rahat bir şekilde burası kapanabiliyor. Şurayı da kapatayım. Şöyle kendiliğinden hemen kilitleniyor. Bakın sürgülü kapısı da yine bayağı bir geniş. Burası da yine bir transpaleti alacak ölçüde. Şöyle biraz çektiğiniz zaman burası da kilitleniyor. Şimdi gelelim ön tarafa, buradan detaylara bir bakalım. Şöyle kapı bayağı bir geniş arkadaşlar. Burada birçok eşya bölümü var. Alt tarafta küçük bir eşya yeri var. Kocaman bir cebi var ki bunun içerisinde de farklı saklama alanları var. Buraya da bir kağıttır, evraktır koyulabilir. Çok rahatlıkla, hatta tutamağın olduğu yere bile ufak tefek eşyalar koyulabilir. Bu büyüklüğe göre biraz küçük kalmış kapı açma kolumuz var. Kumaş koltuğumuzun altında da yine bir saklama alanı var. Buradaki çekme ipini asıldığımızda böyle burada alan var. Bakın biri kumaş olarak kaplanmış, diğeri köpük olarak kaplanmış iki tane alan var. Farklı eşyalar buraya da koyulabilir. Şöyle detayını göstereyim. Sırtlığımız sabit arkadaşlar. Şöyle orayı da kapatalım. Scudo yazılı halı paspaslarımız. Bakın bir de burada ilk yardım setimiz var. Şu an mesela Kocaeli Beykar Fiat bayisindeyiz arkadaşlar. Alt tarafa iletişim bilgilerini bırakacağım.
Burada farklı Fiat modelleri var. Topolino var, Doblo'lar var. İstediğiniz herhangi bir araç varsa iletişim bilgilerinden kendilerine ulaşabilirsiniz. Açık bir torpidomuz var. Bakın burada bir çakmaklık var. Şöyle bir hava yastığı iptal tuşumuz var. Yine burada bir açık alan var ve burada kapalı bir torpidomuz var. Şöyle yukarı doğru kaldırdığımızda bakın ışıklı bir torpido ve havalandırması da var burası. Bakın klimanın soğuğunu veya sıcağını ayarladığınızda burayı da havalandırabilirsiniz. Şöyle bir bardaklığımız var. Yine merkezde bir eşya bölümümüz var. Detayları bu şekilde. Şimdi diğer tarafa geleyim ve aracın genel bilgilerini size anlatayım. Topolino'nun Dolce Vita versiyonu da gerçekten şıkmış bu arada. Yan tarafta o da satışta. Kapı yok. Yerine böyle bir ip koyulmuş. Tam turistik bölgelerde böyle gezmelik. Üstünde de bir perdesi var arkadaşlar. Şöyle bakın. İçini de size bir göstereyim. Bak kaplamaları da değişik. Daha önce bir Topolino videosu çekmiştim ama o Dolce Vita değildi. Normal versiyondu şu karşımızdaki araçtı ama bu da farklı bir görüntüye sahip. Bayağı bir tam retro klasik bir görüntü var. Sırtında da bir çanta içinde kemer yer var. Böyle şık bir araç. Lastiklerin tasarımı bile arkadaşlar böyle şıklığı tamamlıyor. Gel güzelmiş. Şöyle biz devam edelim. Bakın yerli üretim olduğunun kanıtı. Bakın tam cam yerli üretim. Şöyle yazı göründü mü? Şöyle evet. Netlemedi. Ama şurada tam cam yazıyor arkadaşlar. Yani yerli üreticiler tarafından üretilmiş bir cam var. Koltuk sırtlık ayarını yapabiliyoruz şoför tarafında. Diğer taraf sabitti. Orada herhangi bir ayar yoktu. Sol tarafta far yükseklik ayarımız var. Şerit takip sistemi, işte menünün ayar tuşu burada. Kapıyı kapatmak için de şu alt tarafı tutabiliyorsunuz. Burada da aslında içinde şöyle kalın bir yer var arkadaşlar. Yani sadece şuraya uzanmanız da gerekmiyor. Burası biraz daha kolayıma geldi. İlk etapta elim buraya gitti. Ama söylediğim gibi kapı açma kolumuz biraz küçük kalmış. Yani alan varken biraz daha büyük yapılmış olmasını isterdim. Şöyle detaylara bakalım. Şurada altta şöyle bir yer var. Bakın kaput açma yerimiz burada. Şuradaki parça da tamamen oraya giriyor, kapatıyor kendisini. Bu şekilde birbirinin üstüne geliyor. Şöyle detaylara bir bakalım. Hemen anahtarımızı size bir göstereyim arkadaşlar. Şöyle bakın Fiat anahtarımız, Scudo anahtarımız. Bu şekilde merkezi kilit açma ve bagaj kapısını açma tuşumuz. Şöyle de bir sustalı bir anahtarımız var. Hemen şu kontağımızı bir çevirelim. Göstergelerimizi size göstereyim. Böyle siyah beyaz görüntülü. Fiat Scudo ülkemizde üretilmesinden kaynaklı olarak Ulysse versiyonu sekiz artı bir olan versiyonu, binek olan versiyonu arkadaşlar. Ö T V muafiyetine de tabii ki girecek artık. Biliyorsunuz kanun değişti. Sadece ülkemizde üretilen araçların bu Ö T V muafiyeti kapsamına girebiliyor. Şöyle bir şey var. Eksi tarafı yüzde on beş Ö T V'li olduğu için alırken çok karlı olmayacak tabii ama ihtiyaç sahibi olanlar için özellikle daha geniş indisi bindisi daha rahat olan bir araç arayanlar için bence çok ideal bir araç olacaktır. sekiz artı bir otomobil ruhsatlı olan versiyon.
O da Mart Nisan gibi gelecekmiş arkadaşlar. Üretim başlayacakmış. Böyle bir aracı tercih eder misiniz? İhtiyaç sahipleri için konuşuyorum. Böyle bir araç yüzde on beş Ö T V ile almak da mantıklı olur mu? Onu da yorum kısmına yazabilirsiniz. Fiat Scudo üç farklı motor seçeneğiyle geliyor. Hatta dört diyebiliriz. Bir de elektrikli olan versiyon var. bir nokta beş litrelik multijet motor başlangıç seçeneğini oluşturuyor. yüz yirmi beygir, üç yüz Newton metre tork değeri sunan bu motor altı ileri manuel şanzımanla satın alınıyor. Başlangıç seçeneğini oluşturuyor. iki litrelik yine multijet bir motor var. yüz kırk beş beygir, üç yüz kırk Newton metre tork değeri sunuyor ve altı ileri yine manuel şanzımanla satın alınıyor. iki litrelik diğer seçenek arkadaşlar yüz yetmiş yedi beygir ve dört yüz Newton metre tork değeri sunuyor. sekiz ileri otomatik şanzımanla satın alınıyor bu motor. Elektrikli motor yetmiş beş kilowatt bataryaya sahip, yüz otuz altı beygir, iki yüz altmış Newton metre tork değerleri sunuyor. D C ile yüz kilowatt'a kadar şarj hızını destekliyor. yüzde seksene kadar kırk beş dakikada şarj olabiliyor bu araç, bu bataryayla arkadaşlar. üç yüz kırk sekiz kilometrelikte bir menzil sunuyor. Ve farklı farklı seçenekler var Scudo'da, yani kısa şase, uzun şase olarak alabiliyorsunuz. bin üç yüz kiloluk bir taşıma kapasitesi var. Geri görüş kamerası, on inçlik multimedya gibi seçenekler var. iki artı bir, beş artı bir seçeneği var. sekiz artı bir farklı farklı, yani ortadan camlı olan versiyonları da var. Dilim döndüğünce Fiat Scudo'yu size anlatmaya çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, halen kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.